Malatya Akın Teknik'ten herkese merhabalar. Bugün Ariston Hotpoint çamaşır makinamızın F01 hata kodu üzerine makinamızı atölyeye aldık. Arıza tespiti yaptık. Arıza tespitinde suyu alıyor, boşaltıyor fakat motoru döndürmüyor. Bunun da motorla alakalı olabileceğini düşündük. Motoru değiştirdik. Lakin yine aynı hatayı verdi. Kartına yöneldik. Kartını söktük. Kartının tamiratını kendimiz yaptık. Ve şu anda makinamız yeniden çalışmaya başladı. Müşterimize hayırlı olsun. F01 hata kodu veriyorsa ilk yapmanız gereken motoru değiştirmek. Motoru değiştirdikten sonra arıza yine devam ediyorsa kartın arızalı olduğu anlamındadır. Eğer kartını bulamazsanız bize tamire yollayabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum.